Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ilk defa car parking oynayacağız. Tabii ki de arabam yok. Bu Tofaş'la başladım oyuna. İleride pazar var. Pazara gideceğiz. Pazardan bir araba bakacağım kendime. Şöyle arabamıza binelim. Çalıştırmamız lazım. Yavaştan yol alalım. Şöyle ben de Honda falan almayı düşünüyorum. Bakalım pazarda neler var. Yavaştan girelim. Şöyle. Bismillah.
Ya bu arabayı da hemen satsaydık oğlanın düğününü hemen yapardık ya. Acı.
Amca ne dert yanıyorsun orada sen?
Ya bu arabayı bir türlü satamadık ya. Elimizde kaldı oğlan evlenici.
Amca araban gayet güzel, niye satamadın bunu?
Ya kimse almıyor ya renginden dolayı ya.
Ya bayağı da ucuz diyorsun sen. Fiyatta pazarlık payı var mı?
Yok. Bir de fiyatta pazarlık payı yok, yapmıyor.
Son fiyat diyorsun.
He.
O araban da bayağı güçlü. Amca ben şu bir arabayı bir gezeyim. Deneme turu yapabilir miyiz denemek için?
Gel gel. Yapabilirsin yeğenim, yapabilirsin.
Şuradan bir deneyelim beş dakika. Sen de bin. Amca araba çok güzel ya. Amca bu araba bayağı hızlı ya maşallah.
Ya ayıptır söylemedi. Bizim oğlan yaptı bir şeyler yaptı yaptı. Hep sanayi çalışıyor. Sabahtan akşama kadar.
Anladım ya. Oğlum da evlenecekmiş.
He aynen onun için sattık düğün masrafları için.
Anladım amca. O zaman biz bu arabayı bir alalım ya. Sen yeniden satlığa koy arabayı. Son bir kez bir daha bakayım. O plakası falan da var. Jantları da bayağı güzel. Alıyorum amca.
Tamam mı? Al. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. İyi günler de kullan.
Sağ ol amca, sana da seksen beş bin lira girdi bana da. Arabaya binelim ya.
Hadi güle güle, ben de güle güle eve gidem bari.
Aa, amca gel seni evine bırakayım. Evin nerede senin? Gel gel.
Yok yok ha, hemen şurası ya.
Ha, tamam tamam yakınmış ev. Sağ ol amca. Şu arabayı bir deneyelim ya. Drift modundan bu araba. Hı, evet. Şöyle bir deneyelim arabamızı. El freni.
Maşallah araba bayağı hızlı. Evet, hiçbir şey olmadı. Yola devam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İleriki videolarda gelecek. Yani böyle ne bileyim yolda falan kalırız. Çekici çağırırız. Olay çıkar, olaya gideriz. Yani devam gelecek. İstediğiniz içerikler varsa da yoruma yazarsanız çok sevinirim.